Sadece tabağımızda kalan yemekler değil, sevgimiz, dostluklarımız, bütün bir bedenimiz, hatta saatler ve takvimler de arkamızdan ağlar. Nasıl yani? İsraf söz konusu olduğunda çocukluğumuzdan bir cümle aklımıza gelir. O tabağı bitir, yoksa arkandan ağlar. Çocukluğun masumiyeti dikkate alınarak kurulan bir cümledir bu. Durumun ciddiyetini anlatabilmek için her çocuğa böyle öğretilir israf. Öyleyse ömrümüz boyunca bize verilen diğer nimetleri de düşünmemiz gerekiyor burada. Anne, baba, kardeş, arkadaş, bütün bunlar çok büyük nimetler değil mi? Mesela ne zaman uyanıp ne zaman uyuduğumuzu bile idrak edemediğimiz bir gün. Çok büyük nimet değil mi? Zaman ve ömür. Dahası sağlığımız. Ne kadar büyük nimetler. İşte bu yüzden diyoruz, sadece bitirmediğimiz tabaklar değil, sevgimiz, dostluklarımız, sağlığımız, ömrümüz de arkamızdan ağlar. Şimdi hep birlikte kendimizi hesaba çekelim. Bize verilen anne nimetini güzel değerlendiriyor muyuz? Her zaman arkamızda durduğunu bildiğimiz babamızı ve yakın uzak tüm akrabalarımız, arkadaşlarımız. Onlarla yeterince ilgilenmemek israf değil de nedir? Akıl nimetini bir düşünelim. Onu ilimle, bilgiyle, düşünceyle donatmamak, onu israf etmekten başka nedir? Sağlık nimetini korumadan yaşamak en büyük israflardan değil midir? Yediğimize, içtiğimize çoğu zaman dikkat etmeden yaşıyoruz. Kendimize, insanlığa ve tüm canlılara faydalı olarak yaşamamız gereken bir ömrümüz var. Düşününce onu çay ocaklarında, kafelerde, ekran başlarında, oyun konsollarında sağlığımızı hiçe sayarak israf etmiyor muyuz? Evet, suyu ve yiyecekleri israf etmeme konusunda hassasız. Fakat bunların dışında bize verilen diğer nimetler, onlar da bizden aynı hassasiyeti bekliyor. Yeter ki onların da büyük nimetler olduğunun farkına varalım. Şimdi en güzel ve en büyük uyarıcımız Peygamberimize kulak verelim. 5 şey gelmeden önce 5 şeyin değerini çok iyi bilmelisin. İhtiyarlığından önce gençliğinin, hastalığından önce sağlığının, yokluğundan önce varlığının, meşguliyetinden önce boş vaktinin ve ölümünden önce hayatının. Öyleyse hiçbirini israf etmeyelim.